Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Özgür. Şu an Horrific Housing adlı oyunu oynayacağız. Sesim kısık gelebilir. Şu an, şu an babam uyuyor, o yüzden sesim kısık gelebilir. Özür dilerim. Şuraya bir gireyim ben. Tabi basabilirsem. Şöyle bir gireyim. Gireyim bir şuraya. Şurada ne yaptığımızı hala çözemedim ben ya. Tam tuşlarına basıyorum, çözemedim tuşlarını. Basıp gittiğimizden. Şu an, şu an devam ediyorum arkadaşlar. Şuradan şu parkuru yapmak çok zor ya. Burası kolay. Çok becerikliyim. Ve yeni karakterim hakkında ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Yorumlarınızı ve tepkilerinizi bekliyorum. Şu, ya niye atlayamıyorum ya? Niye atlayamıyorum? Ya kanser olacağım. Ya vallahi kanser ya. Arkadaşlar şu an çok sinirlenmiş olabilirsiniz bana. Çünkü ben kendime çok sinirlendim. Hayır hayır. <laughs> Vallahi kanser olacağım. Vallahi kanser olacağım. At oraya işte. At. Çok sinirlendim. Dur dur. Geri gir, geri gir, geri gir. Arkadaşlar hala oyuna başladım ama burada Adopt Me'deki Shadow Dragon'u çalmışlar şaka maka. Ne yapıyorsun lan, senin Adopt Me'de olman gerekmiyor mu? Çalıntı şey. Evde otur otur aklıma bu geldi. Hem yaz da gelmişken de yaz bitiyor, bitmiyor muydu lan? Bayağıdır tarihleri falan takip etmiyorum da galiba bitmişti. Hatta bitmiş bile olabilir. Dur şuradan bir gidip puanımızı, şans puanımızı alayım da. Şuraya gel. Şunu al. Geri topuk. Şöyle. Bakın bu kadar proyum arkadaşlar ben yani bu kadar kazanmam var yani, o kadar, o derece yani, bu kadar düşün, o kadar proyum ki. Şu an şuradan çıkayım. Ay delikanlı gönlüm, ay telif yeme meraklısıyım ben. Öksürük geldi Allah belanı. Aa, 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 topuk topuk topuk. Aga nasıl ya? Aga nasıl ya? Aga nasıl ya?
Aa, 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 düşme düşme düşme. Düşme düşme düşme. Arkadaşlar bu arada benim gerçek ismim Özgür. Oyundaki ismim Panda Cemi. Arkadaşlar bu videoyu yorumlarını like atıp like atıp yorumlarına ismini yazan ve bana arkadaş isteği atan kişilere profilimden bakıp arkadaş ekleyeceğim. Bunu yapabilirsiniz. Bedava arkadaş eklemek istiyorsanız like atıp ve yorumu kullanıcı adınızı yazmanız yeterli. Ama en önemlisi like like atmak. Ama yorumla isminizi yazmanız da çok önemli. Bana arkadaşlık isteği atacaksınız. Ondan sonra like atacaksınız ve yorum atacaksınız. İlk üç kişi oradan arkadaş ekleyeceğim arkadaşlar. Aa, ve YouTube kanalımda ismini gö- göstereceğim. Yani bayağı ünlü olabilir diyeceğim de benim YouTube kanalıma kimse abone olmuyor ki. Şu üzgün suratı gülen yüz yapmak istiyorsanız kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. What? What is this? What? Lan ben öldüm mü şu an? Hiçbir şey demiyorum kendim adı. Şuradan noob'ları izleyeceğim. Şaka şaka noob değil. Kim izlesem kim izlesem şu Keltoş'u izleyeceğim ben. Şu Keko'yu izlemek istiyorum. Tam Keko suratlı bu karakter. Hem de kel. Keko Keko. Oha kılıcı nasıl tutuyorsun lan o? O nasıl kılıç tutuş kardeşim? Kardeşim bak YouTube videosuna çıkıyorsun şu an, bana dua et. Yoksa YouTube videosuna çıkamazsın. Kendine benim Özgürcan konuşuyordu. <laughs> Çocuk şu an içinden diyor ki çocuk büyük ihtimalle yabancı. Ve diyor ki Allah ben kim kazanacak kim kazanacak kim kazanacak, bir tarafta su boya savaşları. Şu an oyun başlıyor. Başlıyor. Oyun başlıyor. Parsel olsun. Parsel tek, tek bir tane küpün üstünde duruyorduk herhalde. Büyük ihtimalle oydu. Bu çocuk hile arkadaşlar. Onu banlayalım. Herkes report etsin ve banlayalım bu çocuğu. Sakın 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 öyle bir şey yapmayın. Çocuğun suçu yok. Yes be. Yani burada dans edeceğim. Tek yapacağım şey dans etmek şurada. Tek küpün üstünde duruyordum. Tek yapacağım buydu. Tek yapacağım şey bu. Hareket edemem, bir şey demem. Belki zıplarım, ondan sonra ölürüm. Arkadaşlar sizin komutunuzdayım. Tıtıtıt. Yarım canım gitti. Whee! Şu an çok eğleniyorum diyemem. Çünkü yarım canım yok. Yok yok yok. Bir bir şey mi dedi? Şunu dedi arkadaşlar. Şu an diyemiyorum ama. Şunu dedi.
Hatta üstüne de sansür koymuş asil bulutu. Aa, elli yedi para geldi. Yeah. Bu oyunu kazanmam impossible, yani imkansız. Birine sniper verir, bana vermez. Orası kesin. Oyun herkes sniper verir ama bana vermez arkadaşım. Orası kesin. Oh ne ya. Oh. Şöyle yazalım. Ya adamlar ne şanslı ya. Biz burada amele gibi dans ediyoruz. Adamlar orada ne güzel duruyor. Çekemin çekemin. Şunu diyeceğim. Çekemin çekemin. Çok komik değil mi aga? Hiçbir fikrim yok kendim alaka. Ne diyorum lan ben? Ne dediğimi de hatırlamıyorum. Şu an çok komik. Tüh, koronavirüs çıktı ya la. Ölmek ölmek var, dönmek yok. Arkadaşlar şu an öleceğim ve videonun sonuna geleceğiz. Hadi bakalım. Whee! Aa, ölmedim. Ya katil ya. Abi nasıl ya? Şu an çok sinirlendim ve hemen videoyu kapatmak istiyorum. Niye bilmiyorum arkadaşlar. Bugünkü videomuzun da sonuna gelelim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.